Herkese merhaba arkadaşlar. Friday the thirteenth'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Friday the thirteenth'de bakalım yeni bir hayatta kalma mücadelesi mi vereceğiz? Yoksa Jason Reis'le milleti mi kovalayacağız? Bunu göreceğiz. Şöyle bakalım arkadaşlar hangisi denk gelecek bunu göreceğiz. Şöyle kırk saniye içinde başlayacak. Arkadaşlar bir hazır verin artık. Bu arada insanların pinglerine bakarsınız arkadaşlar bayağı yüksek yani. Bizim pingimiz de yetmiş iki gözüküyor. Güzel güzel, olur olur. sekiz leveliz, bu sefer yedi level Jason'ımızı aldık. Bakalım şansımıza denk gelecek mi? Artık hazır verin gençler yani. Sifulcuğum hazır verir misin? Daha çok Friday the thirteenth istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlerin isteği üzerine devam ediyorum Friday the thirteenth'e. on saniye, evet başlıyor. on saniyemiz var. Şu beyaz şapkalı Jason filan çok değişik Jason'lar yani. Evet. Kendisine poşet geçirip katil yapan ilk insanlardan kendileri galiba. Bir önceki bölümlerde arkadaşlar ne olduğunu hatırlayalım istiyorsanız. İki oyun atmıştık. Bir tanesinde yirmi dakika boyunca kaçmayı başardım. Bir tanesinde de e, Jason Reis bizi yakalamıştı. Şimdi. Evet bakayım. Higgins Seven'dayız gene. Güzel. Yok arkadaşlar. Gene ben değilim. Jason ben değilim. Benimki şu an şu anki Jason'ım yedi level Jason. Yani biz, biz kullanmıyoruz. beşte şu evde şu hangardan, hangardan başlayalım şöyle.
I gotta find the others.
İnşallah Jason direkt yanımda bitmezsin canım benim. Ben şuralarda takılıyorum yani, siz gençler bulun. Ne oluyor lan? Aha gaz var burada. Gaz bende. Gençler gaz bende. Rahat olun. Bu ne? Tava. Oralarda ne var? Bir yok. Bir, başka bir şey yok oralarda. Aha tüfek buldum. Tüfeği de alayım. Şunu da al. Tamam. Aa, almıyor. İkisini beraber almıyor. Tamam. Şimdi şu ee, Jason. Lan oğlum bunu ne ara kurdu buraya Jason ya? Ben onu üst, gördüm ama şey sandım arkadaşlar. Kurulmamış sandım. Manyak bizim kadın kurdu galiba. Şimdi bu ev, bu evde iki kişi var. Gelin beraber duralım gençler. Sizde şey var mı? Akülü anahtar. Allah bacağım kan oldu hep ya. Bu ne? Geç. Hadi. Abi harita harita. Bu ne? Orada da bir şey yok. Buzdolabını açamıyoruz.
Hello. Kimse var mı? Jason. Ben yukarıya çıkayım. Alt kat hiç güven değil. O bizdeki döner bir çan almış arkadaşlar. Jason'ı bekliyor. Aa bunlar nerede la? Bizimkiler nerede? Ha burada dolap. Aşağı inmişler. Ne ara aşağı indiniz ya? Aha bizimkiler gidiyor. Ben de geleyim. Ben de geleyim. Dur beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Elimde silahım yok hiç. Anam. Geliyor arkadaşlar. Burada bir yerde Jason. Direkt arkamda bitmesin de. Şu eve baktınız mı? Şu eve ben bakayım. Durun. Pencereyi açamıyor muyuz ya? Aç kapıyı da girelim mi? Buralar, o ne? Kafan. Onu da geç. Burada çekmecelere aç. Boş. Abi koskoca evde hiçbir şey yok abi. Şunlara da bak. Lan hiçbir şey yok mu? Abi kaç tane çek? beş tane çekmece açtım, hiçbir şey yok. Çık buradan çık. Hanımlar beyler beni bekleyin. Dur dur ben de geleyim, ben de geleyim. Çabuk la çabuk la, sırayla geçelim. Sırayla geçelim. Evet. Hello. Oraya bakmışlar. Bir şey yok değil mi gençler, bak. Bende gördüğün gibi şey var, gaz var. Elinde tüfek var. Bunu kullanabiliriz yani. Yere sen benzin dök. Ben benzin dökeyim, sen benzin dök diyorum. Pardon, yanlış oldu. Arkadaşlar olabildiğince toplu kalmaya çalışıyorum. Tek başıma gitmemeye çalışıyorum ama. Ee, bu evlerin hepsine bakıldı. Vallahi gidiyorum ben. Şöyle bakayım. Bakamıyorum. Arkama nasıl bakabilirim? Bu hangara girdik mi? Yok, bu hangara girdim galiba. En başta ben bu hangara mı girdim? Aynen bu hangara girdim galiba. Hiç bakmayacağım bile. Önünde kapan duruyor zaten.
Evet, bizimkilerden bir tanesi de geliyor. Anam! Jason bir anda spawnlandı. Jason adamın önüne spawnlandı bir anda. Arkadaşlar gördünüz mü? Yok böyle bir şey. Ben şöyle biraz koşayım. Dur dur dur, yoruldum. Ölen giden var mı? Bir bakalım arkadaşlar. Herkes yaşıyor şu anda. Herkes yaşıyor. Abi harita yok ki, nereye gittiğimi de bilmiyorum. Aha biri gitti. Biri gitti. Jason ilk killini aldı arkadaşlar. Vallahi Jason ilk killini aldı. Buralarda. Abi arabaların olduğu yer nerede? Elimde şeyle dolaşıyorum ya. Gazla. Neyse gelmişken şurada bu kapı gitti. Buraya girmişler mi? Buraya da girmişler. Ben de girip bakayım. Evet, buraları kö köklemişler hep, bakmışlar. Var mı ölen giden başka? Yok arkadaşlar. altıya bir. Yani altı kişi kaçmaya çalışacağız. Orada ne var? Stillwater Camp. Aha önümde araba var bir tane, tamam. Ben şu arabaya, o iki kişilik araba bildiğim kadarıyla. Arabaya benzin koyayım da en azından elime bıçak bıçak bir şey alayım ya. Aha benzini koymuşlar buna zaten. Benzini koydularsa bırak abi bunu. Nasıl bırakıyorum? Aa el fenerim var. Güzel, o da olur. Şöyle yerlere kapan mapan koymadın değil mi Jason? Ama bu evler ne, ne ara baktı bunlar ya? Genç elindeki, aha aküyü bulmuş. Aküyü bulmuş. Anahtarın var mı lan? Anahtarın var mı? Doğru söyle. Arkadaşlar anahtarı da olabilir. Ben seni koruyayım. Ben seni koruyacağım. Rahat ol. Rahat ol. Onun benzini tamam. Suyuna da baktım. Anahtar var mı acaba bilmiyorum ama. Aa dört kişilik arabaymış bu. Tamam, iki kişilik sarı olan demek ki. Bir an şaşırdım. Hadi oğlum yaparsın. Ya oğlum elektrik çarptı. Zaten şey lazım. Bir anda buraya spamlanabilir. Ben şöyle şurada pusayım. Evet, çok güzel şu anda pusuyorum. Hallettin mi?
There, got it.
Ama anahtarın yok değil mi canım?
Do you have the keys?
No man. No.
Then get it.
Hangisi konuşuyordu? Unuttum ya. Hangi tuş konuşuyordu? Ee, anahtar lazım. Tek anahtar lazım. Oğlum biri daha gitti. Jason birini daha götürüyor. Hadi bir anahtar. Burada da bir şey yok. Akü varmış burada da bak.
Guys, the four-seater is ready, we just need keys.
Ya ya. Şimdi kapat. Abi iki kişi gitti. İki kişi gitti. Anahtar yok mu ya? Anahtarı verin. Ver şu anahtarı. Ana haritayı buldum. Tamam bunu alayım. Bakayım. Oo, müzikler çok değişti şu anda. Burada bir şey yok. Buraya mı geldin lan?
Do you have the keys?
Geliyorum geliyorum. Bekleyin beni bekleyin. Anahtar var mı anahtar? Anam anam. Anahtarı da buldular. Gençler beni bekleyin. Gene bekleyin. Vallahi çarparım ha. Dur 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 ben de geldim. Götür bizi. Götür bizi, Jason geliyor. Çabuk la. Ha, önümüzde Jason. Önümüzde Jason. Adamsın. Adamsın. Kaçtık. Vallahi kaçıyoruz. Arkaya bakma. Arkaya bakma. Direkt götür bizi. Haydi oğlum. Yapabiliriz bunu. Güzel sür bak. Güzel sür. Bir anda önümüzde spawnlanabilir. Evet önümüzde spawnlandı kesin. Önümüzde spawnlanıyor kesin. Arkamızda kaldı. Arkamızda kaldı arkadaşlar haritadan. Vallahi kaçtık. Arkadaşlar Jason'dan kaçmayı başardık. Arabayla vallahi tüydük. Çok vallahi dedim ama olsun. Gördüğünüz gibi arabayla kaçmayı başardık. Hadi görüşürüz gençler. Yani gördüğünüz gibi yani duygularımı anlatamıyorum şu anda. Şöyle bakayım bizimkiler orada üç kişi kalmışlar zaten arkadaşlar. Hiç umurumda değil, ben kaçtım. Bu videomuzda sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok Friday the thirteenth istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.